Selamlar herkese. 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldiniz. Tarih 29 Temmuz 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Meta ikinci çeyrek mali raporunu açıkladı. Apple Lamborghini yöneticisi ile anlaştı. Chrome'daki üçüncü taraf çerezlerin kademeli olarak kaldırılması 2024'ün ikinci yarısına ertelendi. Twitter paylaşımlara durum özelliği getiriyor. Şimdi haberlerimizin yalanını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. Meta 2022'nin ikinci çeyreğine ilişkin mali durum raporunu yayınladı ve şirket 10 yıl sonra ilk kez gelir kaybı yaşadığını açıkladı. Meta'nın bu yıl ikinci çeyrekte elde ettiği gelir, geçen yılın aynı dönemine kıyasla %1 azalarak 28.8 milyar dolar geriledi. Şirket 2021'in ikinci çeyreğinde ise 29.1 milyar dolar gelir elde etmişti. Şirketin net kârı da ikinci çeyrekte %36 azalışla 6.7 milyar dolar geriledi. Şirket bu gelir kaybını Euro'nun değerinin düşmesine bağladı. Bloomberg'un haberine göre Apple, İtalyan otomobil markası Lamborghini'de yönetici olarak çalışan Luigi Taraborelli'yi transfer etti. 20 yıldır Lamborghini adına çalışan Taraborelli, Mayıs ayında otomobil üreticisinden ayrılmıştı. Çok gizli tutulan ve 2014 yılından beri üzerinde çalışıldığına inanılan Apple Car projesinin ne zaman resmi olarak tanıtılacağı bilinmiyor. Google, Chrome'daki üçüncü taraf çerezleri kademeli olarak kaldırmayı 2024'ün ikinci yarısına ertelediğini açıkladı. Google'ın Privacy Sandbox Başkan Yardımcısı Anthony Chavez bir blog yazısında Chrome'daki üçüncü taraf çerezleri kullanımdan kaldırmadan önce yeni bir teknolojiyi değerlendirmek ve test etmek için daha fazla zamana ihtiyaç olduğunu ifade etti. Ocak 2020'de 2022'ye kadar çerezsiz bir dünyaya geçiş yapma sözü veren Google, geçtiğimiz Haziran ayında ise 2023'ün ikinci yarısında çerezleri kaldıracağını söylemişti. Twitter kullanıcılarının anlık ruh hallerini ifade edebilecekleri durum özelliğini test etmeye başladı. Bu özellik ile kullanıcılar paylaşımlarına Facebook ile benzer şekilde olan tatil modu, seyahat ediyor gibi durumlar ekleyebilecek. Şirket yeni özelliği şu an için ABD'de ve Avustralya'da seçili bir grubun testine açıldığını paylaştı. Özelliğin tüm kullanıcılar için ne zaman kullanıma açılacağı ise henüz bilinmiyor. Diyorum ve 5 dakikada teknoloji gündeminde bu haftanın sonuna geliyoruz. Pazartesi günü görüşünceye dek kendine çok iyi bak. Çöz. Ciao, wieder.